Hele uitdagen.
Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni güne hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar tatil bitti. Ali okula başladı. Bugün sabah yine okula götürdüm. Ondan sonra da Zehra'dan bir kahve içtik derken eve geldim. Az bir evde uğraştım. Az bir koltukta oturdum falan, bir keyif yaptım. Şimdi geri Alya'yı almaya gidiyorum. Alya'nın okulunda da şey var. Ee, böyle ye- yeni yılı kutluyorlar. Böyle olibol falan yiyecekler. Herhalde saat onun için on beş dakika önce e, gitmemiz gerekiyordu. ikiye çeyrek kala. Normalde ikide alıyorum Alya'yı. Çıktım bakalım saat ikiye çeyrek e, kala şimdi. Alya'nın okuluna dedim ben de gideyim azıcık erken. Öyle. Markete uğradık. Bir Jumbo'ya gittik. Şöyle iki tane ekmek aldım. Bir tane de şu ekmekten aldım. Şemodolardan aldım arkadaşlar. Bunları çok seviyorum. Her zaman yemiyorum ama arada bir iyi gidiyor. Şu peynirler ucuzlamış Jumbo'da. Bir tane alıyorum, bir tane bedava. Böyle iki tane aldım peynirden. Ondan sonra Alya dondurma aldı kendine. Onu attım difrize. Şöyle balıklardan aldım. Akşama şu balıklardan yapayım diyorum. Belki Orhan bunu böyle ekmek arası da seviyor. Yanına da bugün böyle kolay yapayım diyorum arkadaşlar. Dün ilk defa şey yaptım. Kabak dolması güzel olduydu, yedik. Balığın yanına bundan yapacağım. Aya seviyor. Bir de böyle patateslerden airfryer'a açacağım. Annem. Aya'yı bir dondurmasını açayım da geleyim. Geldim geri. Şöyle bu domates, aman evet domates. Üzüm, böyle karışık bir şeyler vardı orada. Ee, iki tane alınca dört euroya geliyordu. İki tane ondan aldım. Mandalina aldım. Şöyle dört tane muz. Bazen Orhan gececi ya, belki Orhan işe de götürüyor. Bazen muz onun için aldım. Bir tane pindakaas aldım arkadaşlar. Bu böyle Türkiye'de yok ama e, Hollanda'da var bunlar. E, fındık, e, fıstık. Fıstık ezmesi. Böyle ekmeğe sürüyorsun falan, güzel. Şu kahve sütü. Bir tane de böyle bu çikolatadan aldım arkadaşlar. O da kırılmış. Şey, bundan şey yaparım. Dubai çikolatası. Biz hep yapıyoruz, yiyoruz ya arada. İşte böyle aldıklarım bu kadar arkadaşlar. Başka da bir şey almadım. İşte böyle Alya'nın bir çantasını falan boşaltayım.
Buraları toplayayım derken ay, bu çantayı da Kruidvat'tan aldıydım geçen, hatırlayan hatırlayanınız vardır aranızda. Ee, ucuzluktan üç liraya mı ne aldıydım Alya'ya. Bugün buna koydum şeylerini. Okula götürdü ekmeğe, içeceğe falan. Hoşuma gitti bu çanta, güzelmiş. Böyle ceketine falan da uyumlu oldu, güzel oldu. Şöyle bir çanta. İşte bu kadar arkadaşlar. Hemen bir burayı toparlıyorum. Bugün böyle yiyoruz arkadaşlar. Balık. Şu da dünkü dolmam. Bir tane kaldıydı. Alyoşumla böyle kolay. Arkadaşlar işe gitmeden önce bir Wibra'ya uğradım. Wibra'da da böyle güzel Ramazan süsleri gelmiş yine, haberiniz olsun. Ben şunu alıyorum. Evde var zaten birkaç tane. Bu hoşuma gitti. Allah yazıyor bakın şöyle. Bunu alayım. Başka da böyle bir bakıyorum, dolanıyorum. Wibra'da ne var ne yok.
Bu arada Wibra'dan çıktım arkadaşlar, şeye gidiyorum, Zeeman'a bakayım bir de bir. Wibra'dan bir tane şey aldım arkadaşlar, takım aldım, size evde göstereceğim. İnşallah güzel olur. Fişini de aldım, olmasa geri değiştiririm diye. Bakalım inşallah güzel olur. Bir de Zeeman'a geldim şimdi. Zeeman'da böyle çocuklar için ucuzlanmış on iki euroya. Burada da ucuzlamış bir şeyler. Bu neymiş? Zayıflar için elbise. Ha, hamile elbisesiymiş, sekiz euro. Bir de buraya bir bakayım neler var. dokuz euroymuş şu. Kazaklar altı euro beş lira mesela, sekiz erkekler için. Zeeman'da kıyafetlerde bayağı ucuzluk var. Bir bakayım şunların arasında neler var. Biraz küçük sanki bunlar. Şurada da ucuzluk vardı. İki buçuk euroymuş şu tarak.
Ha, Alya'nın bedeni burada. Önce buradaydı Alya'nın bedeni. Zaten baktım bulamadım bir şey. Hep büyük diye. Alya'nın bedeni burası. Buraya da pek ucuzluk koymamışlar. Şöyle bir dolanayım dedim ama bir de kadınların kıyafetlerine bir bakayım. Şu tarafta. Şu güzelmiş. Arkadaşlar bu arada saat kaç oldu bir bakayım. Saat beşi çeyrek geçiyor. Alya'yı okuldan aldım. Ondan sonra Alya e, bir arkadaşıyla falan e, oynayalım falan dediler. Onları oynama yerine götürdük. İki saat orada oynadılar. Şimdi eve geldik. Yemek e, yaptım. Bu arada birazdan size gösteririm. Şu an burası çok dağınık. E, pilav yaptım. Et, makarna, mercimek çorbası falan yaptım. Şeyler öyle yaptım arkadaşlar. Bu arada da e, Zara'dan paketim geldi. Alya bu aralar şeyi çok seviyor. Kuromi diye şu.
Ben bilmiyordum Kuromi'yi. Hiç duymadıydım. Anne ben onu seviyorum falan filan bir şeyler dediydi. Ben de dedim e, bir bakayım. Ondan sonra da Zara'da bunu gördüm. Şöyle bir kazak. Bu da ucuzlamış herhalde. beş lira mıydı neydi? Lena'dan Lia'ya da aldım. Bir de bunun kolyesini aldım çocuklara. Bu pantolonum Zara'da e, benim var aynısı arkadaşlar. Şöyle göstereyim. E, yazlık böyle aşırı rahat. Bu yaz da e, geçen yaz yani aşırı çok giyindim. E, şimdi de yirmi euroya aldıydım. on euroya düşmüş. Dedim alayım çünkü bu yazda giyinerim. Öbürsü de giyine giyine e, iyi aslında da daha giyinerim de biraz e, şey oldu. Şöyle üstüne böyle pıtır pıtır bir şeyler çıkıyor ya. Aslında daha giyinerim de dedim neyse bulmuşken on euroya ucuzlamış, on euroya bir tane daha al. Kuromi'nin yanına kazan yanına kızlara şöyle Kuromi kolyesi aldım. Kuromi mi ne arkadaşlar, vallahi adını ben de bilmiyorum. Öyle bir şey, Kuromi mi ne? Bir de Karan'a şöyle bir şey aldım. Dedim kızlara alırsam şimdi Karan'a da yazık, ona da alayım. Hepsi ucuzladıydı. Bu da herhalde dört euroya mı ne aldım. Şöyle arkası şöyle kazan. Bir de onun altına da uydurdum kendim. Şöyle bir legging tarzı bir şey aldım. Aslında burada karanlık ya. Evimin içi karanlık arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Ha şöyle bakın. Aa bakın böyle daha güzel gözüküyor. Şöyle aldım işte. Karan'a da dedim yazık. Ona da alayım. Aslında da pek de uygun değilmiş bunlar da artık neyse. Uydururuz. Ayagil'in kazağı da böyle. Kuromi. Arkasında da böyle bir şeyler var. İşte bunları aldım. Bir de şu pantolonu aldım. Bununla çok mutluyum. Aşırı. Siyahın da bu e, e, bedeni yoktu. Yoksa siyahını da istiyorum. Onu da alacağım on liraya ucuzlamışken. İşte böyle arkadaşlar. Dün e, Wibra'dan bir takım aldım kendime. Onu da birazdan size göstereyim. Yukarı çıkınca önce şu mutfağımı bir halledeceğim. Ay çok konuştum, yoruldum. Hadi bakalım. Alyam da burada bana yardım ediyor. Bulaşıkları yıkıyor. Değil mi anne? Şöyle. Ay. Böyle bir toparladım arkadaşlar buraları da. Şöyle valla mis gibi bir mercimek çorbam var. Makarnam en sevdiğim. Salçalı kıymalı.
Ondan sonra pilavım var. Pila- pilavı da şeyle yaptım, boyunla. Biraz bir değişik pilav oldu. Burada da etim var. Tabakları da ters örttüm üstüne. Bakın şöyle et kavurdum. Böyle yemeğimiz bu kadar arkadaşlar. Orhan da Emirhan'da e, bir yere e, gideceklerdi. Bir gün oraya gittiler. Yani daha Lüksemburg tarafında. üç saatlik yol. Oraya gittiler. Orada onlar e, şey yapacaklardı. İşte e, sigara falan alacaklardı arkadaşlar. Neyse oraya gittiler. Ondan sonra şimdi alıyor. Şimdi burada yoruldu. Burnunu karıştırma kız. <laughs> O... Aa evet, bir de arkadaşlar takımı göstermeden önce şunu da aldım. Wibra'dan gösterdiydim zaten size de. Şöyle. Ramazan süsleri gelmiş Wibra'ya, kesinlikle gidin. Bakın çabuk bitiyor çünkü onlar orada. orada. En son böyle bir Wibra'nın takımını gösteriyorum arkadaşlar. Bluzu biraz böyle bir büyük oldu. Ee, Cuma günü çalışacağım. Bakayım bir bedeni küçük varsa orada zaten hemen iş yerimin orada değiştireceğim. Bir küçüğünü almayı düşünüyorum. Pantolonu falan çok güzel. Bu takımları çok seviyorum biliyorsunuz. Wibra'nın takımı çok hoşuma gitti arkadaşlar. Siyah da varmış dediler. Ama ben göremedim siyahını. Sadece böyle bir çok koyu e, mavi ama e, mavi yani siyah değil bu takım. Şöyle. İşte böyle arkadaşlar. Bu takım aşırı hoşuma gitti ya vallahi. <laughs> Arkadaşlar videomuzu beğenin, yorum yapın. Abone olursanız da seviniriz. Görüşmek üzere inşallah.